Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız, bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz canlarım. Biz bugün Şahin'le Aksaray'a geldik. İkimizde de bel fıtığı olduğu için muayene olduk arkadaşlar. Cuma günü saat 1'e gün verdiler işte. Gece 1'e. Gece 1'de MR'a gireceğiz. Artık MR'da ne çıkar, ne olur bilmiyorum. Ben şu an Şahin'i bekliyorum arkadaşlar. Şahin telefonunu vermeye gittiydi tamirciye. Tamirciden gelsin. Çarşıya gidelim. Aksaray'dan evimize gideceğiz arkadaşlar. Aksaray gerçekten şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kalabalık. Burası da Saat Kulesi. Şu görmüş olduğunuz. Burası da meşhur Aksaray diye yazan yerimiz. Resim çekinilen yerler. Resim çekinirler burada. Vallahi arkadaşlar bayağı bekledik. Randevumuz benimki 11.50 idi. Şahin'im de geliyor şöyle görmüş olduğunuz gibi. Benimki 11.50 idi. Şahin'inki de 1.30'du. Yapmışlar mı? Ondan sonra doktor acil ameliyata girince saat 3'e kaldık. Yapmışlar mı Şahin? Hı hı.
Kim yapıyor?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi çarşıya doğru gidiyor.
Abi hoş geldiniz.
Bir dürüm ayran ne kadar ki burada?
150 lira.
Hadi canım. Bir dürüm ayran. Git lan.
Tabii buraya.
Bugün de Şahin'in kesesine bereket versin Rabbim inşallah. Dürüm ayran. Yiyelim, içelim, gidelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, biz Aksaray'dan geldik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buralar iki depe. Önceden belli iki depe diye demişler, iki depe diye kalmış. Ve Duran Paşam. Yat oğlum, rahatsız niye oldun? Ve annem. Annem bayağı iyi de toplamış <laughs> bir teyeliz. İyi bitmez.
İyi de topladık arkadaşlar. Yağmur yağmış da bayağı kararmış.
He, bozulmuş iyideler.
Kararmış, kararmış.
O da sana yeter. Hiç durmadan iyi de mi yiyeceksin?
Ekmek yiyemiyorum, dişlerimi taktırdım da ekmek niye yiyemiyorum?
Göster hele dişlerini.
O altı o üstü.
Ekmek niye yiyemiyorum?
Alışır o. Sıcak çorba morba iç. Alışması için.
Yiyemiyorum, yiyemiyorum kızım.
Ekmeğe basamıyor onu.
Basılmıyor. Yumuşak bir şeyler yiyeceğiniz diyorlar.
He, önce yumuşak yumuşak yiyeceksin, ondan sonra ekmeğe mekmeğe dürümüne mıstıracaksın.
Şuradan taslıyor kızı da.
Kalk gidelim. Sen gide dur da dur, ben şöyle annemle konuşa konuşa gelirim. Şu samanın dibinde bekle.
Oraya gitmeyeceğim mi?
Ha?
Akışın oraya gitmeyeceğim mi?
Nereye?
Akışın oraya.
Oraya yarın neyim geleyim de gidelim. Şimdi akşam oldu.
Akışın yarın durmaz o gün niye gider?
Akşam gelirim diyorum.
Kaça bize gider, kaça bize.
Gündüz gelmem, akşam gelirim giderik. Daha şeylere de gitmedik, baş sağlığına gittin mi sen?
Nereye?
Ayşegül'e.
Hangi Gitmedim daha.
Yusuf dayımın kaynatası öldü ya.
Yarın öğleden sonra gel de gidelim. Hadi gidiyor arkadaşlar, gelin. Gel kız.
<laughs> Hadi.
Biz gidiyor gayrı yemeğimiz yok.
Vallahi bizim de yemek yok. Ne olacak ne bileyim. Dün akşam
Balık al dedim ötüne, pazardan hamsi al dedim, onu koyacağım hırına.
hamsi pişireceğim.
He.
İçine iki de şey doğra, limon varsa dilimle.
Bir limon doğrayacağım içine.
Ben yemem hamsi mamsi.
Şuna bak.
Duran. Yukarı dönüyor da orada dur diyorum. Şu terlik kimin?
Sultanım.
O gün benim terliğimi neyim yırtmışlar. Öyle canlar.
Dağları göster Yusuf dayı.
Göstereceğim. Köyümüzün.
Dağları şurası hep bizim.
<laughs> Bizim derken yani kendimizin değil. Annemin yeğeninin.
Bacımın oğlunun.
Burası şey, mandıra.
Avul avul bura avul getirir bura tıkar burada durur arkadaşlar.
Vallahi bir sürü de hayvanı var maşallah. 7000 kere maşallah.
Çok çok variyetli, çok zengin.
Icığı onun değil herhalde, bak değişik boyalar da var burada.
İyice da ilin diyorlar.
He canım, ıcığı da başkasının, hep kendisinin değil.
Variyetli, zengin.
Değişik boyalar da var arkadaşlar, hepsi kendinin değil yalnız. Hani şöyle çoban olduğu için. Şunlar yanmaz mı? Kabak da var orada bak hele.
Abartma.
Oğlum burada her şeyi var. Amanın.
Şundan geleyim götüreyim de. Ondan sonra dikmelerin dibine koyayım demiyor Sultan Süleyman'ın.
Bu da çoban köpeği. Dur, dur.
Şu da kırımız.
Eşek sıpası diller ya, o mu oluyor?
He.
Kır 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 kır.
Kırımız arkadaşlar.
<laughs> Nasıl da kaçar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iyi de topladık. İyi de küçükmüş ama tatlıymış. Bayağı da topladık. Bu da Yusuf dayımın samanları. Burası aynı şey gibi. Çiftlik gibi. Icı hayvan, ıcı geçi, gaz. Yağmur yağacak herhalde. Abo, yağmur yaşı geldi. Buralarda benim mahallem. Ne diyor Duran? Ama
Ferhat'ın evini boyuyor. Ferhat'ın, Ferhat'ın. Değil Naciye'nin evini. Menderes.
Menderes.
Dur itme mi oturuyor öyle ya?
Berat aradım ben. Gezeceğim mi ya?
Konuş kız.
Ne?
Konuş.
Konuş da gidelim.
Ayrı gidiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Soba yakacağım, üşüdüm.
Üşümüş. Bunu da çıkarayım yukarıya kadar.
Git lan bir de çıkaracağım yukarıya kadar.
Ben de gideyim.
Yok yok git.
O da nerelere gidecek?
Yok. Nereye gideceğim? Buraya gidiyorum. Soba yakacağım.
Elinde poşetinde.
Yusuf daima bak hele. <laughs> İyi hadi biz gidiyor. Anca giderik. Yemeğimiz yok, sabahımızın kovası donacak.
Bir saate giderik biz eve.
Vallahi.
Daha ben eve gideceğim.
Ben şöyle bir yancağız oturayım. Ayağımı da ayağımın üstüne atayım.
Fatma bana da bir sordu kız ne varmış benim şeyi.
Tamam. Şu yandan sür de. Yavaş sür amacık yavaş. Tamam tamam.
Birinci viteste sür.
Tamam acık yavaş sür de şöyle video çekerekten gideyim ben de. Köyümüzü mahallemizi göstereyim şöyle izleyicilerimize. Kış geldi. Yapraklar sararmış.
İnşallah motor evde durur ya.
Hı?
İnşallah motor evde durur. Sürekli geziyormuş. Şöyle şöyle.
Bakmam nerede ki?
Açtım.
Yavaş sür de bir yandan da şöyle Duran bir yandan motor sürüyor arkadaşlar. Size bir yandan da çekim yapıyor. İyi bakın.
Ekranı yan tutuyorum ha.
Nasıl yan tutuyorsun? Tamam öyle tutulacak zaten. Yan tutulur oğlum. Ekran. Biz Seç Market'e gidiyor arkadaşlar. Seç Market'te alacağımız var. Size Seç Market'te de bir ben tutayım gayrı. Telefona nasıl kucakladın oğlum öyle?
Ayvaya bak ayvaya.
Vallahi nasıl var maşallah maşallah.
Çalıştırmayı bir ayvayı bir göreceğim anne. Kavam kadar ayva. Alayım mı ikiye ya?
Ha?
Alayım mı ikiye gidelim.
Yo şöyle yavaş yavaş gidelim ya. Ya da arkadaşlar biraz sonra Seç Market'te görüşürüz. Burada zıp zıp iş oluyor. Icık motor kaygan gibi gidiyor. Bu da mahallemizin bir diğer parkı. Bizim kızlardan burada. Yo.
Çok farklı değil.
İyi ki. Ne bileyim vallahi. Bizim kızlar buraya sallanmaya gelir. Evet arkadaşlar. Şöyle şekerin torbasını görüyorsunuz, 1500 lira. Biz bir Seç'ten Duran'ı ödüllendirelim. Bir çikolata alalım.
Çikolata mı?
Tabii canım çikolata.
İyi olmaz mı?
Ne? Burada açık göğüs möğüs de satılıyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Her şeyi var. Burası Seç Market. Şöyle bir gezelim bakalım. Bir ne varmış? Bayağıdır gelmiyorum.
Burası Seç Market.
Burası deterjanlar bölümü.
Seç seç bitmez.
Şuradan bir tane şey alalım Duran. Deterjan. Dur bu da.
Limon alalım mı? Şundan.
Fiyatına bir bakalım da dur oğlum öyle. Şunlar geçen indirimdeydi sanki.
Ne bileyim.
Duran.
Efendim anneciğim.
Şunun bir fiyatını bir sor gel bakayım hele oğlum bir kaç liraymış.
Bunun fiyatı yazar mı?
Yazmıyor. Yürü. Yazmıyor, yazmıyor.
Yazıyor. Çık bak.
Sen onu bir sor şeydeki, kasiyerdeki kıza. Vallahi mağazamızda yok yok. Her şey var arkadaşlar. Burası Seç Market. 101'imiz var. Seç Marketimiz var. Bim'imiz var. Şu da iyiymiş bak. Sineklik. Mandal da varmış burada bak, plastik mandal. Islak mendil ama şeymiş. Küçüğümüş.
Ya arkadaşlar, görmüş olduğunuz 59,5. 59,5 mu? 59,5.
Evet, buçuk.
Maşallah ucuzmuş canım.
Almayı unuttuk onun cidden.
Evet canlar. Biz Seç Market'ten bulaşık deterjanı aldım arkadaşlar. Yine de makineye dolmadığında elimde yıkıyorum ya. O yüzden oğlum önüne sahip çık. Ondan sonra bir deterjan aldık. Sonra bir de gofret aldım iyi de çıktığı için. Yesin gofreti. <laughs> Ya arkadaşlar, biz Perşembe günü lahana aldıydık. Ah lahana. Ah lahananın parasını ödedim. Poşete koydurdum. Ondan sonra lahana da lahanayı almadan gelmiştik geri. İşte perşembe, yarın perşembe. Bugün Aksaray'dan geldik. Yarın da bir perşembeye gidelim Duran'la. Lahanamızı alalım gelelim yarın. Abi bizi unutmadıysa.
Gördüğünüz gibi başlayacak.
Hı? Neyse arkadaşlar, eve gidince görüşürüz. Önce vitesle git oğlum. Burası karışık biliyorsun. Akşam olaraktan herkes evine gidiyor. Burası da BİM'imiz arkadaşlar. Öyle görmüş olduğunuz gibi. 101'imiz ileride, köyümüzde her şeyimiz ilerledi. Ne yapıyorsun oğlum? Duran'a yavaş yavaş diye diye arkadaşlar dilimde tüy bitiyor. Mahallemize de gelmiş bulunmaktayız. Burada benim yeni mahallem.
Ya gelmemiş ya.
Şimdi artık motor Şahin de geldi Şahin.
İstesen vermez.
Verir, niye vermesin? İstediğinde vermedi mi?
Bazen vermiyor.
Oksarlık starı. 1, 2, 3 paydos.
Vallahi
Evet arkadaşlar, geldik. Anam ay. Ay. Kapımızı aç hadi.
Kuş değil biliyorsam.
Aç kapıyı aç.
Açıyorum kapıyı, açıyorum.
<laughs> Ramazan'da kapı açık herhalde lan.
Açık iki haneye dön.
Motorun kontağını çıkar.
Ondan sonra şuradaki anahtarı al.
Evet.
Ne bakıyorsun?
<laughs> Allah Allah. Duran, motorun arkasındakini de al gelsene iyi de.
Tamam anne, 5 tane elim yok ki.
Ver onu bana. Hadi oğlum. Hı. Motorumuzu da kilitle.
Nasıl?
Vallahi iyi de yiyerekten de geldim arkadaşlar. Yoruldum. Bir evden sabahına çıkarsan evin vaziyeti de bu olur. Aksaray'dan geldim. Çantamı buraya koydum. Bir hap çektim arkadaşlar. Kop kopumla iki depeye gittim. İki depede bir iyi de çıktık. Geri geldik. Getir bakayım bir. Yani bu anki karimiz de evimize iyidemiz oldu. Yemeğimiz de yok. Vallahi yoruldum. Duran da çıktı ya arkadaşlar, yine de toplarken sıkıntı oluyor. Vallahi aratıcımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Şırır şırır akıyor. Sağlıklı. Hı.
O daha gelmedi herhalde koya. Ya da geldi geziyorlar. İstesem vermez biliyorum.
İğdenin ağzını yeni mi yırttın poşetini? Oradayken mi yırttın? Ağzını açarım oğlum.
Tüydü.
Ay yoruldum.
Yırtıyorum.
Yırt yırt.
Şöyle.
Yok. <laughs> Poşetin ağzını aç diyorum, yırtayım diyor. Yavaş havanı nem kıran da aman diyeyim döndüreceğim diye.
Alo. Neredesin? Nerede? Kiminle?
Bu da yediğimiz arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bayağı da toplamışsın vallahi. 4-5 kilo var. Bu da bize yeter. Şöyle. Vallahi akşam ezanı da okunuyor. Sağ olsun bizim herif her yeri kilitliyor. Öyle gidiyor arkadaşlar. Size ezanı çekeyim canlarım. Dün de video çekemediydim zaten.
Aziz Allah, şefaati ya Resulullah, sen büyüksün yaradanım. Akşam ezanımız da oldu değerli takipçilerim. Herkese hayırlı akşamlar. Ben şöyle mahallemizi gezeyim, ne var ne yok. <laughs> Sizlere şöyle alttan yukarı bir çekim yapayım dedim arkadaşlar. Vallahi ben de ne yaptığımı bilmiyorum. <coughs> Benim Kawasaki'yi yanaştırmış duran buraya. <coughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eski taş evler.